Değerli izleyenler, sevgili Erzincanlılar, maçın başlamasına çok az bir süre kaldı ve gördüğünüz gibi bilet kuyrukluğu da bayağı uzadı. Çünkü hava çok güzel. Geçen hafta Erzincanspor'un da deplasmandan 4-0'lık bir galibiyet getirmesi de taraftarı biraz olsun daha da heyecanlandırdı. Çünkü gerçekten çok güzel skorlar ve çok güzel de bir fikstürümüz var. İsterseniz sözü fazla uzatmayalım. Hemen şöyle bir bilet alan değerli izleyicilerin, değerli seyircilerin, Erzincansporların görüşlerini alalım. Çünkü zaman daralıyor. Hemen şöyle görüşleri alalım.
Vallahi yeneceğiz Allah'ın izniyle.
Bugün hava da güzel.
Güzel. Çocuğu da getirmeye pişman oldum. Keşke getireydim.
Peki skor tahmini alalım.
3-0 bizim olsun.
Pekala, teşekkür ederiz. Efendim, nasıl düşünüyorsunuz maç hakkında?
Maçı almaya geldik. İnşallah alırız.
Bugün ilgi de güzel, alaka da güzel.
Tabii, evet.
Bugün taraftar da yoğun.
Evet.
Skor tahmini de alalım.
2-0 olsun bizim olsun.
Peki iç sahada maçlar biraz stresli geçiyor. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Vallahi da transfer şeyimiz, eksikliğimiz var. İnşallah tamamlamışlardır. Hani biraz sıkıntılarımız var illaki. Yok değil.
Vallahi herkes farklı kazanacağımızı düşünüyor ama ben aynı fikirde değilim. Sivas maçı gibi olabilir.
Stresli geçecek yani.
Çok stresli. 1-0 olsun bizim olsun. Fark mark beklemiyorum.
Peki nasıl takımın ikinci yarıya deplasmanda Tarsus maçıyla başladı. 4-0'lık bir galibiyet ve şimdi iç saha.
Tarsus ölçü değil. Tarsuslu futbolcular takımı terk edip gitmişler. Bizim için ölçü bu maçta bundan sonraki İnegöl maçı. İnegöl'den sonra da zannedersem Düzce gelecek.
Evet, Düzce gelecek.
Yani Düzce gelecek. Bu üç maçı alırsak ondan sonra bir hafta dinleniyoruz. Playoff'u garantileriz. Bu üç maçı alırsak şampiyonluğa bir şey diyemem ama playoff'u garantileriz.
Ama bu gidişle de bence bu yol şampiyonluğa doğru.
İnşallah şampiyonluğa olursa göbek atarız. Sen ne diyorsun? <laughs>
Yani inşallah 3 puan alırız. Sonuçta grup sonuncusuyla oynuyoruz. Erzincan'da çok berabere kaldık. Dışarıdaki deplasmanda galibiyetler güzel ama burada berabere kalınca istediğimiz seviyeye gelemiyoruz birinciyle.
İç saha şeyim var bizde.
Performansımız biraz kötü galiba. Seyirciden etkileniyoruz. Ama 4 puan var yani birinciyle. İnşallah galip gelir. PTT 1. Lig'de diyelim. Devam ederiz.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Vallahi Bayburtspor karşılaşması için hayırlısı olsun. Maç güzel olacak inşallah. Güzel bir atmosfer, güzel bir hava. Galip geleceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Bundan sonra önümüze bakacağız. İlerleyen haftalarda Urfa'yı, Ahmet'i hepsini içeri alacağız. Bundan sonrasına bakacağız. Her şeyin hayırlısı olur inşallah.
Aslında fikstür avantajımız da var ikinci yarıda.
Tabii 4-5 maç fikstür avantajımız var. Bunu çok iyi değerlendirip ligi en güzel yerde lider olarak tamamlayacağız Allah nasip ederse inşallah.
Biz Erzincanlıyız. Erzincan'ı tutarız. Erzincan'ın yemesini isteriz. Ama onlara da lider kalması yönünde başarılar dileriz.
Peki iç sahadaki maçlarda biraz stresli geçiyor maçlar. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Seyirciye. Seyirci strese sokuyor.
Destek mi yok yoksa seyirci mi biraz baskı kuruyor?
Seyirci biraz daha baskı uyguluyor.
İnşallah bugün o baskıyı kıracağız. Bayburtspor'u yeneceğiz ki önümüze devam edeceğiz.
Peki skor tahmini alayım.
3-1.
3-1. Peki senden de bir skor tahmini alalım.
4-0 yeneriz inşallah.
İnşallah. Peki her maça geliyor musun?
Yok, her <laughs> maça gelmiyorum. Bu ikinci gelişim buraya.
Peki bundan sonra inşallah şampiyonluk maçına da geleceksin. İnşallah. Senin de uğrunla beraber.
İnşallah. <laughs>
Peki,
Şöyle kışın ortasında böyle bir havayı bulmak gerçekten şaşırası bir şey. Küçük kızımla değerlendirelim dedik. Güzel Erzincan'ımızın güzel stadında Erzincanspor maçını izlemek bizi mutlu edecektir.
peki skor tahmini alalım.
Vallahi 2-0 olsun bizim olsun.
Valla Erzincanspor'umuzun yanındayız her zaman olduğu gibi. İnşallah başarılı sonuçla da mutlu edecekler bizi. Ondan güvenimiz tam.
Peki iç sahada biraz sıkıntılı oynuyoruz. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Yani biraz motivasyon eksikliği olabilir ya da hani tam da bilemiyorum ama şu an <laughs> birdenbire.
Ama bu maçta herhalde bu kırılacak.
Bu maçta bunu kıracağız. Bu maçta inşallah bunu kıracağız.
Valla şu anda inşallah yeneceğiz inşallah. Bayburtspor biliyorsunuz zaten sıkıntılıydı. Ama Erzincanspor'umuzun 4-0 yenmesiyle beraber inşallah bugün güzel bir galibiyet alacağız. Taraftarlarımız burada zaten inşallah.
Bugün yoğun bir ilgi de var.
İlgi de var, hava da güzel. Onun da etkisi var tabii ki. Tüm herkes burada inşallah. Erzincanspor'u yoğun bir şekilde destekliyoruz. İnşallah şampiyon olma ve potaya girmek için inşallah hep birlikte beraber başaracağız.
İnşallah. Skor tahmini alalım.
Valla 3-1 bitecek diye düşünüyorum.
Erzincan'ımız için buradayız. Hava güzel, atmosfer güzel. İnsanlar Erzincan'ımız biliyorsunuz can Erzincan. Bu konularda çok hassasız. İnşallah Erzincan son dilediğimiz yere gelecek inşallah. Şampiyon olacağız inşallah, hep beraber kutlayacağız.
Maç alınması gereken maç yani, bunun daha da şeyi yok, şakası yok.
Şakası yok.
Yeter yani, bu kadar sabrettik yani, burada maç kaybetmeyeceğiz daha.
Peki sen yani çok maç izlemişsindir.
Evet, hayatımız geçti Erzincanspor'a.
Çok güzel bir stat var.
Harika.
Ama nedense iç sahada biraz stresliyiz. Bu neden kaynaklanıyor?
Ya gerek yok, sakin oynasalar her maç alacağız. Yani deplasman, iç saha fark etmiyor ya, bizim takım güzel takım. Sorun yok.
Deplasmanda çok iyiyiz. Deplasmanda problem yok.
Ama burada da oynasın, burada kimse bir şey yaptığı yok ki. Yeter ki oynasınlar, biz onların arkasındayız.
Her zaman arkasında.
Ama oynasınlar, yeter ki oynasın ya.
Peki bir skor tahmini alayım.
Ya 3 olsun ya. 3 olsun bizim olsun ya.
Olsun değil mi?
<laughs>
Çok güzel olacağını düşünüyorum. Erzincanspor'un bayağı taraftarıyım. Maratondayım. Müdürümü de getirdim, rahatsız Ethem abimi de. Teşekkür ediyoruz ilginize.
Peki skor tahmini alalım. Bugün ne olur?
2-0 olacağını düşünüyorum yeni transferlerimizde. İnşallah her şey güzel olacak.
İnşallah hayırlısı olur.
Skor tahmini alalım o zaman. Şöyle bir.
Valla herhalde galibiyet alırız. Öyle geliyor bana.
Galibiyet kesin.
Erzincanspor'umuz kazanır.
Peki bir skor tahmini.
Dördüncü zaten. Bayburt'ta öyle fazla yüksek bir sırada değil. Altlarda yani 14. müydü öyle bir şeydi.
Ben 4-1 ya da 3-1 yeneceğimizi düşünüyorum.
Peki ailece geliyorsunuz maça herhalde.
Evet, ailece geliyoruz.
Her maç geliyor musunuz? Yoksa bugün hava güzel, bugün özel bir durum mu oldu?
Olabildiğince gelebiliyoruz.
Değerli izleyenler, sevgili Erzincanlılar, gördüğünüz gibi hava güzel olunca bugün çoluk çocuk herkes maça geldi. Neler düşünüyorsunuz?
Erzincan kazanacak. Çok eminim.
Peki her maça geliyor musunuz yoksa bugüne mi özel bu?
Bugün özel.
Karneler alındı herhalde.
Aynen alındı.
Karne hediyesi mi bu maç?
Yok.
<laughs> Daha daha büyük hediyeler de var diyorsun.
Aynen.
Peki skor tahmini alalım.
Skor bence 3'e 0. 4-0.
Erzincan alır diyorsun.
Evet, Erzincan alır.
Peki hadi bakalım sıradan gidelim skor tahmini.
3'e 0 ya da ne bileyim 4'e 0 olur. 4-0 olur yani.
4-0 olur. Peki teşekkür ediyoruz. İyi dileklerinizin gerçekleşmesi dileğiyle.
Vallahi inşallah bir mutlu sonuçta alırsak çok daha güzel olacak. Erzincanspor'umuza yakışır bir şekilde. Ben 2-0'dan aşağı düşünmüyorum. En az 2-0 olur diye düşünüyorum.
Peki içerideki maçlar biraz stresli oluyor. Bunu neye bağlıyorsunuz? Çünkü siz de yıllardır Erzincanspor'u takip edenlerdensiniz.
Vallahi takım tam olarak da herkes birbirine tam alışamadı gibi. Yani hep yeni yeni futbolcularımız geldi. Zaman içerisinde bu da giderilecektir diye düşünüyorum.
Değerli izleyenler, sevgili Erzincan sporlular, Semih Peker'le birlikteyiz ve bugünkü karşılaşmayı değerlendireceğiz. Maç öncesinde çok az bir süre kaldı. Efendim güzel bir hava, güzel bir atmosfer.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz?
Evet, güzel bir hava, güzel bir atmosfer ama stada baktığımızda yeterli seyirci yok. Yani bugün bu güneşli havada bu stadın dolması lazımdı. Baktığımızda diğer kulüplere, işte Urfa Spor'a, Çorum Spor'a, Kocaeli Spor'a dolu tribünler oynuyorlar. Ama Erzincanspor taraftarı bugünkü maça çok fazla ilgi göstermedi. Bunu bir kenara koyalım. Şimdi Erzincanspor güzel bir hazırlık dönemi geçirdi. Bu hazırlık döneminde Antalya'da Hikmet Sevim nezaretinde kamp yaptılar. Hazırlık maçları oldu. Ama şunu gördük, biz yakından takip ettik Ajans Erzincan olarak. Çok iyi çalıştı futbolcular. Hikmet Sevim çok disiplinli bir hoca. İyi hazırladı. Kondisyon, teknik, taktik ağırlıklı idmanlar yaptılar. Daha sonra geldiler Erzincan'da çalışmalar devam etti. Hep tabii taraftarın en çok sorduğu soru şuydu. Transfer olmayacak mı? Transferde de çok büyük rakamlar konuşuluyor. Yani yarım sezon kiralık oynayacak futbolcu 1,5 trilyon para istiyor. Öyle bir sektör oluşmuş artık. Ya 2 trilyon isteyen var yarım sezon kiralık için. Bizim de yönetim tabii temkinli olmak zorunda. Anagold'un sponsorluğu, ben her zaman söylüyorum, yetmiyor sponsorluk Anagold. Onun için inceleyip sık dokudular ve İki transfer yapıldı. Özellikle Urfa Spor'dan aldığımız bu Şahin Fıstıkçı çok iyi bir forvet olduğunu biliyoruz. Urfa Spor'da da güzel işler yaptı. Lisansı tamamlanmıştı onun. Şahin Fıstıkçı bugünkü kadroda görüyoruz.
Yedeklerde, evet.
Yedeklerde. Diğer transferi henüz daha yetişmedi
Lisans işlemleri.
lisansı. Onun dışında ben Bayburt'a gelecek olursak Bayburt Spor da bugün puan veya puanlar için çıkacak sahaya. Bayburt'tan da seyirci gelmiş. Kardeş şehrimiz Bayburt. Güzel bir karşılaşma olacak. Bayburt'un da mutlak puana ihtiyacı var. Devre arasında onlar da kamp yaptılar. Geçen hafta da kendi sahalarında yendiler.
Evet.
Bugün de buraya iddialı geldiler. Bakalım, gönül ister ki tabii her zaman olduğu gibi Erzincanspor kazansın. Çünkü Erzincanspor'da geçen hafta deplasmanda ligin ilk maçında galip geldi. Gerçi ilk maçta ölçü olmaz çünkü onlar altyapıyla çıkmışlardı.
Aynen. Transfer tahtası kapalı.
Transfer tahtaları kapalı olduğu için 4-0 galip gelmiştik. Şimdi bugün bakacağız takımı. Asıl bugün göreceğiz. Bayburt maçında göreceğiz.
Peki zaten bugün 6. sıradayız 33 puanla. Ki bugünkü galibiyet bence çok önemli. Çünkü buradan sonra İnegöl, İnegöl'den sonra Düzce buraya geliyor.
Evet.
Aslında bence çok güzel bir fikstürümüz de var.
Fikstür çok iyi. Bizim rakiplerimizin hemen hemen hepsi buraya gelecek.
Aynen.
Urfa gelecek, Amed gelecek, Düzce gelecek. Ama bugün maç almamız lazım. Yani biz kendi sahamızda bu Sivas gibi bir kaza olmasın inşallah.
İnşallah.
Sivas maçında yani sonuncu takıma puan verdik. İnşallah Bayburt'u yeneceğiz ve dediğin gibi fikstür avantajımızı kullanarak playoff'ta liderliğe doğru yükseleceğiz inşallah.
Peki bugünkü kadro kontrol ettiğimizde aslında forvetlerimizin hepsi bugün yedek. Büyük ihtimalle
Şimdi ben burada Batuhan'ı anlamıyorum. Yani geçtiğimiz dönem, sezon daha doğrusu ilk devre Ümit Karan banko oynatıyordu. Ama her nedense Hikmet Hoca Batuhan'ı beğenmedi. Yani Batuhan'la bir yıldızı barışmadı. Batuhan'ı oynatmıyor ısrarla.
Burak da bugün yedek.
Burak yedek. Ali Yavuz Kol yedek. Zaten Canberk Dilaver'i kadroya almış ama o da sakat.
Aynen.
En az 2-3 hafta yok demişlerdi geçen idmana gittiğimizde. Yani bu Batuhan konusunda hocanın mutlaka bir bildiği vardır. Hep öyle diyoruz ama ya başka forvetimiz yok. Yani şimdi tamam Şahin Fıstıkçı'yı aldık. Şahin Fıstıkçı eğer hazır olursa tamam deriz Batuhan için. Ama şimdi Ali Yavuz Kol yok. Batuhan da yok. Bir kaldı İbrahim Can Köse, Maksut Taşkıran. Yani tabii biz teknik heyetin işine karışmayız ama Batuhan Altıntaş olayı beni şaşırtıyor.
Şaşırtıyor. Peki çok az bir süre kaldı. Grupta da diğer maçları da isterseniz şöyle bir söyleyeyim size.
Evet.
Ona göre bir değerlendirme yapalım. Soma Çorumspor, Bursa Afyon, Menemen Ankaraspor. Bence bugün en önemli karşılaşmalarından biri Arnavutköy Amedspor karşılaşması. Şanlıurfa Sivas, Nazilli Batman, Düzce Tarsus İdmanyurdu, Isparta Esenler Erok ve Erzincanspor Bayburt karşılaşması.
Şimdi hoca demişti ki Zayıf takım, güçlü takım yok. Biz bütün maçlara aynı konsantreyle çıkacağız.
Aynen. Aynen.
Ve şu anda takımlar sahaya çıktı. Hemen kapatalım. Biz kendi sahamızdaki maçları alıp deplasmanda da az fire verirsek bence liderliğe de oynayabiliriz.
Peki. Efendim maç başlıyor. Çok az bir süre kaldı. Maç sonunda tekrar görüşmek dileğiyle. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Karşılaşma bitti, 1-0 galibiyet. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Güzeldi takımımız. İnşallah bu sene şampiyon olacağız yine.
Grupta diğer sonuçlara bakarsak da bu hafta kârdayız.
Bu hafta kârdayız, evet. Diğerleri hep berabere kaldı. Bu şekilde yukarılara tırmanarak şampiyon olacağız.
1-0 olmadı ama 1-0 kazandık.
Tatile geldik.
Erzincan nasıl Erzincan? Buradan çıkış yok. Buradan çıkış yok.
Çok iyi oynadılar. Teşekkür ederiz Erzincanspor'a, Gökhan Başkan'a.
Evet, yeni transfer.
Çok iyi oynadı.
Vallahi 1-0 galibiyet bizi mutlu etti tabii ama biz Bayburt'a karşı Erzincan'ın daha gollü bir sonuç galibiyet almasını bekliyorduk. Takımımıza güveniyoruz. İnşallah bu şekilde devam ederler. Haftaya zor bir İnegöl deplasmanı var. Düşme hattında biliyoruz. İnşallah iyi oyun. Bir iki de transfer olursa ben bir iki tane daha takviye gerektiğini düşünüyorum. Çok daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum takımımızın.
Peki yeni transfer ikinci yarı.
Şahin'i ben beğendim. Şahin'i katkı verdi oyuna. Özellikle gelen topları indirdi. Servis yaptı kanatlara. İnşallah daha iyi formunu yakaladıkça zaten Urfa'da da ilk yarı 17 maç oynamış. Daha katkı vereceğini düşünüyorum.
Değerli izleyenler, Erzincanspor Kulüp Başkanı Sayın Gökhan Keleş'le birlikteyiz. Efendim 1-0'lık galibiyet, tebrik ederiz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biraz zorlu oldu ama sonuçta galip geldik. İnşallah takımın uyumu ileriki maçlarda daha iyi olacak ve zirve yarışında istediğimiz sonuçları inşallah alacağız.
Bu hafta aslında en karlı takımlardan biri Erzincanspor oldu.
Evet, diğer takımlar yani mücadele ettiğimiz puan kaybettiler.
Puan kaybı.
İnşallah bundan sonra biz yolumuza emin adımlarla devam edeceğiz.
Peki taraftarın en çok merak ettiği soru, yeni transfer olacak mı?
İki tane hafta içinde transfer yaptık. Tabii transfer çalışmalarımız devam ediyor. Takımımıza uyum sağlayacak transferleri inşallah başarabilirsek yapacağız.
Peki son soru, yeni transfer Şahin nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şahin iyi bir futbolcu. Bugün de ilk maçını oynadı. Tabii daha çok yeni. Perşembe günü geldi. Ona rağmen de güzel işler yaptı. İnşallah daha güzel işler yapacağız hep birlikte.
Peki tebrikler, tebrik ediyoruz, başarılar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun.
Değerli izleyenler, sevgili Erzincanlılar, bugün Erzincanspor Bayburtspor karşılaşması Erzincanspor'un 1-0 üstünlüğüyle tamamlandı. Bu hafta gruptaki en karlı takım Erzincanspor diyebiliriz. Çünkü lider olarak da 2 puan yaklaştık ve daha da iyi sonuçlar gelmeye başlayacak. Haftaya İnegöl deplasmanında olacak Erzincanspor ve tabii ki mücadele devam edecek kaldığı yerden. Bu haftalık bizden bu kadar. Gelecek hafta tekrar sizlerle birlikte olacağız. İyi haftalar diliyoruz efendim.